Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta şarkı söyleyeceğiz. Bu arada müthiş şarkı söylerim, haberiniz olsun, hadi gidelim. Şimdi sıramızı bekleyeceğiz, o sırada şarkı söyleyen diğer adamı dinleyelim.
Adana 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 Pro Adana Pro Adana Sanki Dana.
Ben daha iyi söylüyorum, neyse az sonra sıramız gelecek, hazırlanalım. Hemen şu sandıktan mikrofonumuzu alalım. Tamamdır, sıra bize geldi, hadi sahneye çıkalım. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Bence mükemmel söyledim.